Yani yumurtalarımızın videosunu çekiyoruz. Kaç tane çıkamamış diye. Bozuk. Hani hayvan oluşmamış. Bakıyoruz. Oluşmamış bir. Yani bozuk. Bu da çıkamamış ama tam oluşmamış, yarım. İki tane var. Bozuk. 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 Hep görüyoruz. Boş. Bıldırcınlara doğru kontrol yapmak biraz zor oluyor. Bakın. İki tane daha yani çıkamamış olan iki tane, onlar da tam oluşmamış yani. Görüyoruz. Evet. Bakın oluşmamış. Yarım. Yani tüylerini tam bitirememiş. O gelişimi tamamlasa mesela bu da bozuk. Oluşmuş, çıkamamış. Şu anda 4 tane oldu çıkamayan da. Yarım. 5. Yarımları da çıkamadı sayıyoruz. Bozuk. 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 Bakın. Bozuk. 9 tane tavuk yumurtası koymuştuk. 9 tane tavuk yumurtasından çıkmayan sayı 3 tane. Görüyoruz. Hepsi de çıkmayanların tamamı da boş. Yani onlar da olsa onlar da çıkacak. 6 tanesi çıkmıştı. Evet, makinalarımıza %90 garanti veriyoruz.